Gol Var sunar.
Herkese merhaba sevgili Galatasaraylar ve sevgili Haber bin dokuz yüz beşin çok kıymetli izleyicileri. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray Bodo Glimt'i üç bir mağlup etti ki maçtan önce birçok teknik analiz yaptık. Galatasaray yener mi, yenemez mi, taktik, ne olur ne olmaz, kim atar kim atmaz dedik, bunları konuştuk. Ve şu anda konuştuğumuz şey üç puan. Galatasaray puanını altıya yükseltti ki çok önemli bu. Yani Şampiyonlar Ligi'nde e, puanların ne kadar değerli olduğunu defalarca söylemiştik. Diyoruz ki keşke Frankfurt maçında en kötü bir puan çıkartabilseydik ama keşkelerle yaşayamayız. Galatasaray Liverpool'u devirdi, Bodo Glimt'i devirdi. Sonraki rakip Ajax. Ben Ajax deplasmanında minimum bir puan bekliyorum açık arkadaşlar. Ama bu maçı konuşalım. Bu maçta e, artı yazacağımız birçok oyuncu var ki ben ilk artımı Leroy Sané'ye yazmak istiyorum. Bu arada yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Leroy Sané'yi haftalardır eleştiriyoruz. Başakşehir maçında iki gol attı ama performansı bizi çok daha tatmin etmemişti. Bu maçta en fazla ikili mücadele kazanan oyuncu oldu. Fiziksel anlamda kendini toparlamış gibi gözüküyordu ki Amerika'daki turnuvadan sonra bir düşüş yaşamıştı. İkincisi, maçın en fazla kilit pas veren oyuncusu yine Leroy Sané oldu. Attırdı, birçok pozisyona girdi, atacağı pozisyonlar vardı ama atamadı. Galatasaray bu akşam altı sıfır yedi sıfırlık skorlar yakalayabilirdi. Ama maalesef bazı pozisyonları değerlendiremedik. E, bu maçta benim gözüm en çok İlkay Gündoğan aradı. Neden? iki sıfırdan sonra Galatasaray'ı böyle orta sahada top alan, oyunu soğutan, takımı dillendiren bir oyuncuya ihtiyaç vardı. E, bir ara e, Leroy Sané ile Yunus Akgün'ü sağ çizgiye yakın konumlanmış bir şekilde gördü ki burada orta sahada Lemina ile Torreira'nın yalnız kaldığı bir e, dönem vardı. İşte burada İlkay'ın e, neden gerekli olduğu ortaya çıktı. Yunus tamam e, on numara oynayabiliyor ama Şampiyonlar Ligi'nde e, olmuyor. Yani İlkay tabii ki bambaşka bir seviye ama Yunus bu akşam elinden gelen en iyisini yaptı abi. Yani yaptığı baskı, Osimhen attırdığı gol, attığı gol. E, o Yunus için eleştiri anlamda söylemiyorum bunu. Oyuncunun pozisyonu sağ kanat zaten ama e, Yunus Akgün performansı da takdire şahan diyebiliriz ama e, İlkay'ın dört hafta olmaması Galatasaray'ın orta sahasındaki o eksikliği maalesef bizlere hissettirecek ki benim en çok korkum Trabzon veya Göztepe maçlarındaki performansımız. Evet atıyoruz ama maalesef öndeyken savunma anlamında dağınık bir e, görüntü veriyoruz. Tamam, çok fazla gol pozisyonu vermedik. Yani Galatasaray'ın gol beklentisi üç altmış dört. Şampiyonlar Ligi'nde bu sezon en fazla gol beklentisi üreten dördüncü takım konumundayız. Evet, ama e, maalesef altmış beş yetmişten sonra takım öyle bir gömüldü ki hani Bodo Glimt biraz becerikli olsa üç üçü yakalayabilecek bir noktaya geldi. Biz de çok kaçırdık. Yani bizim kaçırdığımız pozisyonlar dışında söylüyorum bunu. Çok fazla gömülmek Galatasaray'a maalesef yaramıyor. Orta sahada Gabriel Sara oyuna girdikten sonra biraz daha top çeviririz. Orta saha hakimiyetini alırız dedik ama olmadı. Ee, Okan Hoca'nın bu altmış beş yetmişten sonraki oyuncu değişiklikten sonra takımı geriye çekmemesi gerekiyor. E, çünkü uzun toplarla bir yere kadar gidebiliriz. Sadece bunlara belki bir eksi not koyabiliriz ama bunun dışında her oyuncumuzun da çok iyi performans gösterdiğini söyleyebiliriz. Barış Alper için biraz eleştiride bulunacağım. Evet, maçtan çıkarken, yani oyundan çıkarken bir ıslıklanma sesi oldu. Barış'a mı oldu? O arada top rakipteyken rakibe mi oldu? Çok çözemedim. Belki Okan Hoca maçtan sonra bunu açıklar ama eğer Barış'a yapıldıysa çok büyük bir yanlış bence. Takımın üç sıfır önde e, oyuncu kazanman lazım. Gördüğünüz gibi Barış çıkıyor, Eren giriyor. Niye? Kanadımız yok. Ya bugün Singo olsaydı mesela Barış'ın yerine Roland Şanay girebilirdi. Orijinal kanat oyuncusu. Ama elimizde yedek oyuncumuz yok arkadaşlar. Yani tribünden eğer e, beni izleyen varsa, tribünden sonra ma- ma- maçı tribünde takip edip bu videoyu izleyen varsa lütfen yorumlar kısmına yazsın. O ıslıklama kimeydi? Barış'a ise ben çok doğru bulmuyorum. Ama Barış'ın e, o eski pres, baskı, fizik gücünden çok çok geride olduğunu söyleyebilirim. Yani yalancı bir pres yapan Barış var. Pres yapıyormuş gibi ama pres yok. Maalesef e, şunu söylemiştik maçtan önce. Top Bodo Glimt'teyken bekleri çizgiye indiğinde geri dönüşleri çok yavaş oluyor demiştik. Yani Barış'ın o e, sprint patlama gücünü biz bugün kullanamadık. Sadece Osimhen'i kullanabildik ki zaten Osimhen'le Yunus e, tek başına maç aldı diyebiliriz. Bu akşam tabii ki Leroy Sané'nin de performansı yine e, ekstremde. Keza Torreira'nın, e, Jakobs'un olsun, Şalay'ın olsun, e, Uğurcan'a çok iş düşmedi ama e, Sanchez'in olsun. E, Galatasaray takım olarak iyi. E, ama dediğim gibi altmış beşten sonra maalesef o eksiği Okan Hoca'nın düzeltmesi lazım. Osimhen için ayrı bir parantez açmak lazım. E, yedi Avrupa maçında üst üste gol attı. Osimhen her geçen gün takımı taşımaya devam ediyor ama Osimhen, bilmem katılır mısınız? Bence hala yüzde yüzünü sahaya yansıtamıyor. O sakatlıktan sonra henüz yüzde yüz toparlanmış değil. Ama Osimhen çıktıktan sonra Icardi abi oyuna girdi. Yanılmıyorsam bir yirmi dakika yakın bir süre aldı ama sadece bir ya da iki kez topa dokunabildi.
Hani Sara'yla beraber, Gabriel Sara ve Icardi'nin oyuna girmesiyle beraber belki Galatasaray biraz daha topa sahip olur. Biraz daha rakibi yorar dedik ama yani ne Gabriel Sara ne Icardi e, o aradığımız e, performansı göstermedi ki Okan Hoca da bunu biliyordu ki muhtemelen Icardi'yi Osimhen değişiklik istemeden oyuna sokmadı. Yani Icardi, o istediğimiz Icardi'nin belki de yüzde otuz otuz beşini oynuyor şu anda. Yani o kadar düşük seviyede oynuyor. Toparlanması lazım. Bu takımın ikinci forvete ihtiyacı var. Yani Barış'ı forvet yapsan olmuyor. Ama tabii ki eleştirilerimizi evet bir kenara bırakacak olursak her şeyden önce üç puan Galatasaray için e, bulunmaz bir nimet diyebiliriz. E, şunu da eklemek lazım. Şampiyonlar Ligi'nde kolay maç yok. Bodo Glimt evet e, tecrübesiz bir takım. Taraftarın mükemmel ıslıklaması, mü- mükemmel baskısı, mükemmel desteği karşısında Bodo Glimt'in e, nasıl paniklediğini gördük. Bu takım yani Galatasaray belki ilk sekizde yer almayabilir. Yani biraz real konuşacak olursak ilk sekiz birazcık evet zor. Yani Atletico Madrid var, City maçı var ama hani Galatasaray ee, bence hani Union Saint-Gilloise'dan üç puan yine burada bu baskıyla alıp Ajax deplasmanından ben en az bir puan bekliyorum ama üç puan da olur. Bu iki maçtan çıkartacağı altı puan, yani toplamda on iki puan bence Galatasaray ilk sekiz için zorlayabilir. Belki Şampiyon Ligi'nde o ilk sekizde ya fikstür e, çekildiğinde şu takımlar ilk sekiz olur dediğimizde evet. O takımlar o doğru o noktaya doğru gidiyor. İşte Real Madrid olsun, Paris, Bayern Münih, işte City, e, Arsenal gibi takımlar evet onlar ilk sekizi muhtemelen garantileyecekler gibi. Çünkü takımlar kaybetmiyor. Yani Barcelona, Real, Paris Saint-Germain, e, Bayern Münih ilk dördü bunlar alıyor zaten. O kalan dördü içine girebilecek miyiz? Yani City ve Atletico Madrid maçları burada belirleyici olur. Ajax deplasmanı, Union Saint-Gilloise, e, City, Atletico Madrid. Yani bu dört takım e, bir, bir maçımız daha vardı, hatırlayamadım şimdi ama çıkartacağımız beş maçta üç galibiyet yani dokuz puan, on beş puan bizi belki ilk sekize sokmasa bile on, on birinci olup şöyle e, yirminci, yirmi birinci sırada bitirmiş e, takımlarla e, karşı, karşılaşmamız bizim için son altı turu için biraz daha avantaj olabilir. Hatta Inter'i sayabiliriz ilk sekiz için, yine iyi performans gösteren bir takım ama Galatasaray her maçını bu ciddiyetle oynarsa bence yenemeyeceği takım yok. Hani belki City diyebilirsin ama Galatasaray'ın yenemeyeceği takım yok. Beşinci takımı hatırladım, Monaco. Ki Monaco da kötü performans gösteriyor. Bu akşam maçı var. E, Tottenham'da. Hani kaybederse artık bırakacak gibi bir şey olacak ligi. Bence e, Monaco'dan da puan çıkartabiliriz. Yani bu performans. Şimdi ben bu performans üstüne konuşuyorum. Yani Frankfurt'u yenebilirdik ama Galatasaray bu ilk yetmiş dakika oynadığı oyunu doksan dakikaya yayarsa Ajax'ı yener, Union Saint-Gilloise'u yener, Monaco'yu yener, dokuz puan cebine koyar. Evet, maç oynamadan kazanılmaz ama City Atletico Madrid maçları ise ekstra, ekstra puan diyebiliriz. Benim şahsi fikirlerim bu şekilde. Yarın daha çok böyle görseller üzerinde, istatistikler üzerinde detaylı bir analiz yaparız. Fikirlerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz. E, hayırlı ve uğurlu olsun üç puan. Galibiyet hayırlı olsun. Abone olmayı unutmayalım.
Gol Var sundu.